Kendi istediklerini söylüyorsun.
Aman be sen de. Ne olmuş yani? Hem bana baksana, sen nesini beğenmiyorsun Ceydan'la? Oğlum güzel kız, iyi aileden geliyor, kalbi temiz. Gözler yeter, gözler ceylan gibi.
Anneciğim ben kötü demiyorum ki.
Ne?
Anne.
Ha? Ay benimki bu, benimki. Ya aman tam zamanda geliyor böyle telefonda. Baksana şuna. Güzel güzel konuşurken.
Ha, <laughs> telefon değil mi?
Allah Allah. Ne oluyor ayol, bir telefon bir kapı. Bir bak şuna. Aa, üstümüze üstümüze geliyorlar.
Pelin!
Oğlum ne yapıyorsun?
Kurtaracağım seni, ben gel.
Oğlum bas git dedim.
Yine mi kaçırdı seni bu herif?
Ya senin ne işin var burada? Ay ne oluyor ayol burada? Aa, ben bir yerden tanıyorum. Nereden?
Tanıyorsun tabii teyzeciğim. Yine senin mekanına gelmiştik. Yine bu dertlerden dolayı. Pelin'i almaya geldim.
Aa, sen şu kokuşla birlikte gelen. Hani Pelin'in zamazingosu. Burada böyle artistlik martistlik bir şeyler de var.
Anneciğim bir dakika.
Canım.
Bak kardeşim. Akşam akşam belanı burada arama. Ne olur git.
Bak kardeşim, Pelin'i saklıyormuşsun. Beni zora sokma. Alacağım onu.
Aa, tövbe estağfurullah. Ne diyor bu oğlum?
Anne saçmalıyor. Bak kardeşim git diyorum. Gerçekten bu sefer fena olur.
Ya bu Pelin meselesi bir türlü bitemedi gitti. Evladım, siz bu kızı her kaybettiğinizde bizim kapıda mı arayacaksınız? Yol verdi oğlum ona.
Ne yol vermesi teyzeciğim? Hala peşinden koşuyor. Baksana şuna.
Ay bu nasıl bir kader ya?
Yok oğlum, evladım, bizim o kızla işimiz olmaz.
Anneciğim geç içeri beni bekle. Hadi.
Yavrum, evladım bak, biz böyle evimizde seni her zaman seyrederiz çocuğum. Yani biz sana bayılırız böyle mavi gözler falan, değil mi? Çocuğum bak, evde bir tek oğlumla ben varım be anneciğim. Mısır patlattık, beraber dizi film seyrediyoruz. Kız falan yok burada.
Anne. Lütfen.
Ya iki tane fidan gibi delikanlı kızın biri yüzünden birbirinize kıyacaksınız ya.
Anne.
Ya iyi tamam ya.
Bak arkadaşım. Seni son kez uyarıyorum.
Pelin'i almadan...
Hop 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 hop. Sen orada dur bakalım. Sen biliyor musun benim oğlumu? Benim oğlum korkma korkma her şeyleri bilir. Senin vallahi kafana ayağını bir tarafına doğru geçeyim.
Anne! Ya teyzeciğim biz nelerini gördük be?
Nelerini gördün lan? Oğlum seni bana sayıyla mı verdiler? Bak annem içeride olmasaydı çoktan kolunu bacağını eline vermiştim. Bak git diyorum. Ne olur git. Belanı burada arama.
Geldin mi şimdi sen benim lafıma? Al işte, kendisi gitse anası gelir, anası gitse sevgilisi gelir. Adam gelmiş kapılara dayanıyor. Nedir bu yahu? Aa, ben böyle bir musibet görmedim. Kurtulamadık gitti yahu şunda. Allah Allah! Bu kızın daha nesi var nesi yok bilmiyoruz ki. Sevgilisi bir midir bin midir? Bunların kaçta kaçı gelir de bu kapılara yaslanır. Aklım sende kalacak oğlum.
Anne ben sana taksi çağırayım mı?
Niye, ne sebeple?
Ya bugün çok yoruldum. Yatayım diyorum. Yarın da bir ton iş var.
Uy, kurban olurum ben sana. Kurban olurum ben oğlum. Oh benim bir tanem, sen yat annem. Ben şurada kıvrılıveririm canım. Ha? Şimdi gecenin bu saatinde ne işim var benim sokaklarda, değil mi? Yatıvereyim ben.
Doğru diyorsun. Da nasıl yatacaksın burada? Bari bir yastık falan.
Aman canım sende ne var? Şuraya uzanıvereceğim, koskoca kanepe karşımda televizyon. Öyle tilki bayıltması. <laughs> Şöyle böyle çık, kurban olayım.
Hadi iyi geceler.
Hadi ya. Hadi, hadi güzelim benim.
Şu telefonu versene. Tolga'ya hemen şey yapayım.
Bence bu telefonu kullanıcı elini bir süre kullanamayacak.
Niye?
Çünkü beni çok zorladı. Ben de onun elini zorladım.
Kırsaydın. O kadar sinirliyim ki anlatamam.
Ya Pelin ben bir türlü anlamıyorum yani. Bittiğini söylüyorsun. Ama niye bu adam senin peşinden koşuyor? Niye anlamıyor? Bence sen o konuşmayı telefonla değil, yüz yüze ciddi bir şekilde yapmalısın.
Tamam. İlk işim bu olacak. Ama bence sen de fazla geciktirme.
Nasıl yani? Ben de mi Tolga ile konuşayım?
Ceyda ile. Yani sen farkında değilsin belki ama orada her gün büyüyen çok büyük bir sorun var.
Bekle sen. Ben bir bakıp geliyorum.
Ben bekliyorum.
Kaç gün sonra bir ayağımı uzattım ya.
Ne güzel böyle değil mi baş başa aşkım? Karışan yok, görüşen yok.
Ben böyle baş başayken, yalnızken yani daha çok aileymişiz gibi hissediyorum. Annen evde olunca bir misafir gibi oluyorum ben bu evde.
Hiç kendi evimiz olamadı ki. Yani kirayı bile hiç denkleştiremedik.
O da olur be. Var bakalım kafada bir şeyler.
Aman Necip aman. Olmazsa olmasın. Sen şu işi bırakma, ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Uyumuş. Pelin, hiç anlamadın. Ellerin ellerimde kaybolurken. Çok seneler gezdirdim ben seni gözlerimde. Denizler açtık. Hastalandık. Güzel filmler seyrettik beraber. Güzel mahallelerde, sıcacık evlerde kaldık. Hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Bu adam beni niye bu kadar seviyor? Hep yanımdaydın. Hiç anlamadım. Hiç anlamadım. İlk aşklar niye unutulmaz? Hiç anlamadım. Çünkü hep yanımdaydın.
Günaydın.
Günaydın.
Ya ben böyle biraz deli uyurum da kollar, bacaklar hepsi ayrı tarafta.
Ya ben de sen rahat uyu diye böyle köşeye kıvrılmıştım ama.
Ya ben de dün şu köşede oturuyordum. Sonra ne oldu anlamadım. Yani uyuyakalmışım herhalde.
İyi uyuyabildin mi bari?
Yani bu evdeki performansım biliyorsun. <laughs> Deliksiz dediğimiz.
Sinan.
Ay senin annem buradaydı.
Pelin. Pelin. Sen yatağa çıkabilirsin. Ben şimdi çıkacağım odadan. Annem de odaya girmez, tamam? Merak etme. Sakin.
Hadi gel. Bak iki güzel sürpriz var bugün sana. Bir en sevdiğin akıtma, bir de...
Günaydın Sinan.
Günaydın. Hoş geldin.
Günaydın Sinan. Büz büz o ağzını, büz öyle. Ay, konuşmaktan korkuyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.